Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor Cengiz Buyar editörlüğünde 2017 yılında Kırgızistan'ın çok çeşitli alanlarında değerlendirildiği kaynak ve ensiklopedik bir eser olan Kırgızistan kitabı ve son olarak da Kırgızistan Araştırmaları kitabı yayınlandı.
Kırgızistan'da uzun süreden beri bulunmaktayım ve Kırgızistan üzerine çeşitli araştırmalar yapmaktayım.
Elə konu üzerine geldik de.
Tabii.
Şu anda benim elimde sizin burada hazırladığınız 3 kitap vardır Kırgızistan'la ilgili.
Evet, Evet.
Bunlar hakkında bir kısa bilgi aktarar mısınız?
Tabii. Öncelikle ilk kitabımız Kırgızistan adlı çalışmamız idi. Bu kitabımız aslında bir Kırgızistan ile ilgili ansiklopedik kitap, el kitabı tarzında hazırladığımız bir kitap. Kırgızistan'la ilgili bilgi almak isteyen, bilimsel ve ana çizgileriyle bilgi almak isteyen herkesin rahat bir şekilde kullanabileceği, okuyabileceği, başvurabileceği ansiklopedik bir el kitabı mahiyetinde hazırladık. Tabii daha sonra devamında da Kırgızistan Araştırmaları 2019 adlı çalışmamızı ve Kırgızistan Araştırmaları 2020 adlı çalışmamızı gerçekleştirdik, yayınladık bu yıl itibariyle. Tabii benim buradaki temel amacım Kırgızistan'la ilgili devamlı surette güncel konuları da içerisine alarak bir Kırgızistan üzerine araştırmalar serisini hazırlamak idi. Tabii buradaki bir diğer maksadımız da...
Amacınıza ulaştınız değil mi?
Yani ulaştık, bu çerçeve Devam ediyor tabii.
devam ediyor.
Bilimin sonu yok biliyorsunuz. Araştırmalarımız devam ediyor.
Cengiz Buyar, Kırgızistan'ın bağımsızlığının 30. yılına ithaf edilecek olan Kırgızistan Araştırmaları 2021 adlı kitabın hazırlıklarına başladığını da belirtti.
İnşallah bundan sonra da devam ettireceğiz. Kırgızistan Araştırmaları 2021 adlı çalışmamızı da Kırgızistan'ın bağımsızlığının 30. yılına ithaf ederek bu yıl yine yayınlayacağız. Şu anda araştırma çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tabii ki bu noktada şunu da ifade etmem gerekiyor. Bu çalışmalar bizler için gerekli. Türk dünyasının birbirini tanıması, anlaması, daha derinlemesine işbirliğinin geliştirilmesi açısından bilimsel bilgilerle öncelikle sağlam temellerin atılması gerekiyor ve bu bilimsel bilgiler temelinde de işbirliği çalışmalarının şekillendirilmesi ve geliştirilmesi gerekiyor ki ileriye yönelik çalışmalar çok daha Güvenilir bir şekilde, sağlam bir şekilde olsun. Biz de bu çalışmalarla bir noktada buna yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun yanında tabii Kırgızistan'la ilgili benim başka çalışmalarım da var. Kırgızistan'ın tarihi, arkeolojisi, sosyokültür tarihi ile ilgili de çalışmalarım bulunuyor.
Bölgeleri gezdiniz, her yeri.
Ha, tabii Türk dünyası ile ilgili Kırgızistan özelinde bu tarz çalışmalarımız var.
Bağlı
Türk dünyası genelinde de baktığımız zaman Kazakistan'la ilgili yine bir bu tarzda.
Onu soracaktım.
Evet.
Sosyal ağlarda gördüm. Kazakistan yazılı böyle bir kitap vardı.
Kazakistan'la ilgili de Aynen bu şekilde bir el kitabı mahiyetinde ansiklopedik bir çalışma hazırladık.
Bayrak üzerinde.
Nasip olursa yayınladık. İnşallah onu da yakın dönemde tanıtacağız. Sizlerin nazarınıza takdim edeceğiz inşallah. Bunun haricinde tabii Özbekistan olsun. Özbekistan'la ilgili çalışmamıza başlamış bulunmaktayız. Hakasya, Tuva, Sibirya bölgesiyle ilgili yani çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Burada tabii Türk dünyası ile ilgili, Türk dünyasını bir bütün olarak ortaya koymayı ve Türk dünyası ile ilgili bilgilerin, kitapların, çalışmaların daha geniş bir şekilde yapılmasına gayret ediyoruz inşallah. Bu devam etmesi gereken çalışmalar, yani bir defa yapıldı bir kenara koyalım şeklinde değil de çalışmalarımızı bilimsel çalışmaların devamlı surette yeni Tabii sürdürülmesi gerekir.
Sürdürülüyor. Genel Türk tarihçi olan Doçent Doktor Cengiz Buyar'ın başta Kırgızistan'ın tarihi, sosyokültürü olmak üzere Türk dünyası ile ilgili çok sayıda makalesi, kitapları ve çevirileri bulunmaktadır.